Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. sekiz Şubat iki bin on beşte gerçekleşecek olan Grammy ödüllerinde performans sergileyecek beş kişi kesinleşti. Madonna yeni albümü Rebel Heart'tan yeni şarkılarını seslendirecek. Bunun yanında Ariana Grande, Ed Sheeran, Eric Church da katılması kesinleşen isimler arasında. Hollywood'un ünlü yıldızları aynı filmde buluşuyor. Yönetmen Adam McKay, Hollywood camiasının yetenekli ismi Brad Pitt, Christian Bale ve Ryan Gosling'i bir araya getirmeye hazırlanıyor. Yönetmenin en dolgun bütçeli filmi olma özelliği taşıyacak gibi görünen filme dair kesin detaylar önümüzdeki günlerde belli olacak. Taylor Swift hayranlarını şaşırtmaya devam ediyor. Daha önce birçok kuruluşa bağış yapan ünlü şarkıcı bu kez de bir öğrenciye burs yardımında bulundu. Hayranına bir hediye paketi gönderen şarkıcı kendisine gelen hediyeleri videoya kaydederek sosyal medyada paylaştı. Meghan Trainor yeni albümünün yakında çıkacağını duyurdu. Lips Are Moving'le iTunes'ta büyük bir başarı yakalayan şarkıcı yeni çıkacak albümünün isminin de Track olacağına karar verdi. İstatistik verilerine göre Trainor'ın son şarkısı yüz yetmiş beş bin kez indirildi. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.